Bam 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 yaparım.
Lan İlayda ne yaptın?
Ey abiş biraz oyuncak aldım da.
Bu oyuncakları almamışsın, çalmışsın.
Hayır abiş.
Çalmışsın, çalmışsın, şikayete geldiler. Gel bakalım buraya. Ama bir dakika dur.
Hayır.
O bir kız sonuçta, ona el kaldıramam. Ama olsun, kovalayabilirim. Gel lan buraya.
Hayır. Kaç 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 vurma.
Gel lan.
Ay, kaç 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 kaç.
Ulan nasıl çalarsın, nasıl yaparsın, adımızı kirlettin. Arkadaşlar bu bizim üvey kardeşimiz İlayda ne yapmış biliyor musunuz? Gidip dükkanlardan bir sürü şey çalmış. Ve onun yüzünden, yaşı küçük olduğu için ona bir şey olmuyor ama şimdi onun yüzünden biz hapse gireceğiz. Hapse girmemizi istemiyorsanız arkadaşlar videoya like atıp kanala da abone olun. Hay bakalım arkadaşlar, lütfen bana yardım edin. Ben bir suçum yok yani, ben hapse girmek istemiyorum.
Aa, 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 ya benim çişim veya kakam geldi. Ben gitmem lazım. Ya hadi bakayım gideyim bir ya. Ah gideyim lan, gözlerim de çapaklı ya. Ah kafamı vurdum. Allah kahretmesin. Ah neyse geçeyim şuraya. Abi şimdi yatıyor mu? Yatıyor sanırım. Aa, Allah. Lan koktu ya. Neyse azıcık şurada kestireyim bari. Hmm. Hmm. Hmm.
Aa, sabah mı olmuş ya? Dur bakayım Efe. Aha. Bu yatağında yok. Allah Allah, nereye gitti ki bu? Bir dakika bakalım. Aha, bahçede yok. Efe neredesin? Burada mısın? Aha.
Hmm.
Ne yapmış lan o? Oğlum tuvalette mi uyudun?
Hmm. Aa, abi ne kokuyor burası ya? Osurdun mu?
Oğlum tuvalette uyumuşsun manyak.
Allah abi ben nasıl tuvaletteydim ya? Azıcık kestireyim demiştim. Demek yatağıma gitmeyi unutmuşum. Allah Allah.
Bana mı soruyorsun bir de nasıl uyuduğunu? Allah Allah. Ya bu çocuk çok garip ya.
Ya abi vallahi sana soruyorum ama.
Gir şuraya, gir şuraya, gir yıkan.
Tamam giriyorum. Bıcı bıcı yaparım. Narinne ipek gibi saçlarım. Ne oluyor? Abiş.
Ne oldu lan?
Abiş. Özel güçlerime bir şey oldu. Tövbe bismillah.
N- ne yaptın?
Bilmiyorum bilmiyorum. Abiş vallahi çok korktum. Tövbe estağfurullah tövbe.
Dur bakayım. Ha tamam, çalış. Oh be.
Abi yani ben bir şeyler toprak fırlattım, bir şeyler yaptım, sen musluğun derdindesin. Ben anlamıyorum, sen nasıl bir abisin ya?
Tay mısın derdi. Kaç para biliyor musun bu?
Kaç para?
yüz elli lira.
Nasıl yüz elli lira?
Baya. Sen git de ben şimdi birazcık tuvaletimi yapayım hadi.
Allah Allah. Tamam abi şey değil.
Bakayım şöyle. Oh.
Oğlum ne yapıyorsun?
Allah ay ne var ya? Aa!
Lan git dedim, bu daha geliyor. Yürü git. Allah Allah.
Abi tamam gidiyorum ya. Allah Allah. Sen de abi kokuttun içeriği, kokuttun. Neyse ya.
Ya sus. Oğlum.
Hadi bay bay. Allah tamam tamam indim indim indim.
Yürü git.
Tamam tamam abi kızma.
Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Ben Aleyna. Bildiğiniz üzere Efe'nin e, üvey kardeşiyim. Fakat Efe bunu kabullenmedi. Neyse arkadaşlar, video hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar şehirdeki herkesten bir şeyler isteyeceğim. Vermezlerse Kaan abime söyleyeceğim hepsini. Öyle sonra tıpış tıpış verecekler. Biraz bu şehre ağırlığımı koyma zamanı geldi. Hepsinden oyuncak, yemek ve bir sürü şey isteyeceğim. <laughs> Neyse arkadaşlar, tamam tamam. Şöyle bir yavaşça gidelim. Şöyle bir dakika, sol tarafta ne varmış? Benzinlik. Benzinlikten bir şey istemem herhalde. Aynen, benzinlikten bir şey istemem. Aha! Büyücü. Yok arkadaşlar, büyücüden ben çok korkuyorum. Ona bir şey yapamam. O çok korkunç. Neyse. Burada bir yerlerde oyuncakçı olacaktı. Nerede bu oyuncakçı ya? Aha! Burada yemekhane var. Lay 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 lay. Oo, bir sürü kek var. Merhaba garson amca, nasılsın?
Merhaba merhaba, sen nasılsın?
Ya vallahi garson amca ya, bu dükkana uzun zamandır gelmiyordum ve bu dükkanda bir sürü malzeme değişmiş. Bu pastalar ne kadar acaba? Burada var ya bir tane beyaz böyle üstünde çilek var. Ne kadar bu?
O doksan lira.
Tamam, o bana kaç para olsun biliyor musun garson amca?
doksan beş lira.
Hayır garson amca, bunları bana ücretsiz vereceksin, tamam mı?
Ya oğlum, biz hayır kurumu muyuz? Bedava nerede vermişiz mal?
Çünkü ben Kaan Style ve Berke'nin kardeşiyim. Vereceksin bana, tamam mı?
Ne yapayım?
Ne yapayım mı? Seni abime söylersem seni bu şehirden atar, tamam mı garson? Eğer bu şehirden atılmak ist-
Bir kere hayır hayır. Ben Kaan Style'ı tanıyorum. V F'yi de tanıyorum. Onlar çok iyiler. Hiçbir şekilde ücretsiz şey istemediler benden.
Hayır, giderim Kaan abişime ve Efe abişime, garson amca beni dövdü derim.
Sen de isteyemezsin. Oğlum dövmedim ki seni ben.
O dövdün derim. Çabuk bana ondan bir tane ver, yoksa seni Kaan abişime döver. Çabuk ver, çabuk ver.
Ya iyi tamam. Ya böyle bir şey mi varmış ya? Ben böyle bir şey hayatımda hiç rastlamadım. Al.
Bu saatten sonra böyle garson amca. Bu saatten sonra bu şehrin kralı Kaan Style ise kraliçesi de benim, tamam mı?
Ya hadi hadi. Aldım pastanı git.
Tamam bak, abime falan söyle. Vallahi abime derim. Hadi bay bay, görüşürüz. Vay, pasta aldık pasta.
Görüşmeyiz inşallah hadi.
Lan var ya, pastayı da bedavaya getirdik ulan, ben var ya dünyanın en şanslı insanıyım ha. Aha, burada ne var öyle? Oyuncakçı. Hmm, en sevdiğim, acaba oyuncakçıyı da aynısını yapsam mı? Ama acaba Kaan abişim Efe abi kızmazlar ya, kızmazlarsa. Merhaba oyuncak amca, nasılsın?
Merhaba merhaba. İyiyim, sen de kimsin?
Şey, e, ben Kaan Style ve <clears throat> Efe Berke'nin kız kardeşiyim.
Kız kardeşsin, öyle mi?
Evet.
Ben seni niye tanımıyorum?
Beni tanımaman normal çünkü buraya bir hafta önce geldim ve e, Efe abişim ve Kaan abişim şu an savaştalar ve bana bir sürü para verdiler fakat benim hiç param kalmadı. Birazcık bana oyuncak verir misiniz?
Ya niye sana bedava oyuncak veriyormuşum ki? Sonuçta ben bunları bedavaya almıyorum ve yapmıyorum. Kaan ve Efe
Mesela bu bana, mesela bu kaç para bu bebek?
o elli lira.
Allah ne oluyor? elli lira mı? Tamam.
Evet.
Bunlar bana on lira, tamam mıdır?
Hayır ya, öyle bir şey mi var? Bu ne böyle? Ben zaten onu gelişini otuz liraya alıyorum.
Bunu eğer bana ücretsiz vermezsen seni belediye başkanına söylerim.
Kafanı göremiyorum. Eğilme.
Öyle mi?
Ha. Evet, aferin. Öyle şimdi senin yüzünü bir görek.
Tamam. Öyle yaparsan?
Göremiyorum.
Tamam, tamam. Tamam. Eğer bana bu oyuncağı elli kuruşa vermezsen seni belediye başkanı derim ki belediye başkanım oyuncakçı bana oyuncaklarla vurdu, kafama vurdu derim.
Vay hain vay. Ne nasıl ben sana? Ben sana vurmadım ki bir kere.
Vurdum vurdum, bana ne bana ne bana ne, vallahi bağırırım bak, vurdu derim, vallahi bağırırım, vurdu derim ya.
Tamam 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 ya. Al ya al al. Allah seni kahretmesin yani ya. Böyle bir şey mi var?
Şunu da alayım.
Lan oha ya oha lan hepsini alıyorsun.
Şunu da alayım. Şunu da alayım.
Bu ne böyle?
Tamam, şunu almayayım. Şunu da alayım. Tamam tamam tamam.
Yeter yeter bütün oyuncakları aldın.
Son.
Kaan ve Efe'ye Kaan ve Efe'ye Kaan ve Efe'ye bunu söyleyeceğim.
Olmaz yani, olacak, sen bir de alırsın. Söylersiniz. Olur mu? Eee, belediye başkanıydım bak.
Tamam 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 tamam. Hadi git hadi git kaybol.
Ha, aferin aferin, hadi görüşürüz. Ulan beleş oyuncak be. Ulan biz. Lay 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 lay. Ulan valla bugün de var ya hem yemeği hem de oyuncakları bedavaya getirdik. Şimdi Allah dur lan dur, gizli gizli aldığım şeyler ortaya çıktı. Neyse bir tane ne aldım, bu ne? Creeper. Bir tane civciv. Çık çık. Pardon o şey o kuş, tam tam o kuştu. Bir tane helikopter, bir tane pasta, bir tane ahtapot ve bir tane ise prenses bebek. Arkadaşlar oyuncaklara bakın, yaşasın. Neyse ya, ama bunu yaptığımı Kaan abişim öğrenmezler ya. Onlar zaten savaşa gittiler, öğrenmez öğrenmezler. Civciv ne haber? Ne haber lan? <laughs> Şimdi bunları toplayıp eve gizlice gireyim. Bunları Kaan abişim ve Efe abişim görürlerse bana kızarlar. Hemen şöyle alayım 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 alayım. Bakayım. Heh, tamamdır tamam tamam. Gizli gizli gireyim böyle bakalım onlar neredeler. Burası bir dakika ya, iki kere buradan mı atacağım ya? Allah düştüm ya. Şu kapıyı açayım şöyle ya. Of. Neyse. Kaan abi.
Ya of ya, yine gol atamadım, çıldıracağım ya. Vallahi bak var ya sinirlenmeye başladım, bu bilgisayarda kasmaya başladı. Bunu bir format attırmak lazım ya. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi.
Efe.
Ne var ya? Ne oldu?
Ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum, görmüyor musun?
Hem ya şey e, bana bir sürü oyuncak aldı Kaan abişim.
Nasıl?
Allah aldı gel bak bir sürü oyuncağım var Efe.
Nerede hani?
Pasta bak. Bak.
Bu ne böyle? Sana bir sürü oyuncak. Bana daha bunlar almıyor ya. Nerede abişim? Nerede aldı?
Ya vallahi şey dedi ya. İlayda dedi en çok sevdiğim e, ikiz kardeşim sensin dedi. Seni çok seviyorum dedi. Efe çok şey dedi.
Oğlum sus ya, yalan söyleme, yalan söyleme.
Hepsini bana aldı.
Abişim öyle şeyler demez. Abişim en çok beni sever. Biz bir kere öz kardeş, sen üveysin.
Eee, ben üvey kardeşim.
Evet öylesin. Şuna bak ya, abişim.
Evet tamam.
Abişim bunları almış olamaz. Kapatıyorum kapıyı ya, kilitleyeyim. Abiş neredesin abiş? Abiş.
Şaka kapıyı.
Abiş. Abiş ya bu savaş da bitti sonunda. Vallahi çok yoruldum.
Harbiden ya ben de.
Abiş ya gel artık evimize gidelim. Bakayım İlayda evi yıkmamışsa, evde hala şey duruyorsa abiş. Bir de,
Yok yok, küçük çocuk nasıl yıksın eve?
bir de abiş ben sana birazdan bir şey soracaktım da. Şimdi İlayda'ya sen oyuncak mı aldın?
Yo.
Nasıl? Ben az evvel eve senden daha önce gitmiştim ya hızlı şeylerimle. Oyun oynuyordum.
Evet.
Tamam mı? Bir baktım abiş İlayda dört beş tane oyuncak gösterdi bana. Dedi ki Kaan abişim bana bunları aldı. Ne ayak yani bu?
Ben bir tane bile oyuncak almadım. Ben sana bile almadım ki fazla biliyorsun.
Al. Abiş o zaman bu oyuncakları hangi parayla ve nereden aldı? Ana.
Lan yoksa çalmış olmasın?
Abiş yapar mı yapar, koş eve koş abiş. Vallahi eve çabuk koşalım.
Ko- koş koş koş.
Allah abiş ben çok şüphelenmeye başladım ya. Al a- a- abiş evin önünde insanlar var, görüyor musun?
Lan oğlum onlar niye bizim evimizin önünde toplanmış?
Abiş bunlar şehirli, bak polis var, doktor var, garson var, şu pastane sahibi, bir tane oyuncakçı var. Gel abiş gel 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 gel. Aha.
Bunlar neden gelmiş ya?
Gel konuşalım. Şey e, merhaba ben Efe Berke abimle Kaan biliyorsunuz. Şey acaba evimizin önünde neden toplandınız? Polis kız Sinem sen söylesene. Yani niye böyle bir şey var?
Ya şimdi Efe Berke Bey efendi ben şöyle söyleyeyim, sizin bir tane ikiz ikiziniz falan mı ne varmış galiba. İlayda'nın bir tane bücür, doğru mudur?
Evet doğru yani de şimdi şey e, evet de yani ne oldu ki? Ne olmuş ona?
Şimdi efendim o ilk önce pastaneye geldi ve garsonumuzdan e, ben orada bu arada yemek yiyordum eşimle beraber. Zorla bir şeyler istedi böyle fiyatını düşürdü falan. Garson ısrar edince dedi ki benim abim Kaan Style ve Efe Berke dedi. Onlara seni söylerim dedi ve pastanede bir tane pastayı ücretsiz alıp gitti sonra.
Allah Allah. Peki şey garson bey doğru mu bunlar? Ya abiş duyuyor musun ne olduğunu? Ben Allah şok oldum.
<clears throat> Evet, şimdi. Bu İlayda denen kız sizin kardeşiniz mi?
Yani üvey kardeşimiz ama yani üvey. Öz değil.
Ha, bu şimdi gelip benden bedava pasta aldı. Bak şu işe.
A Valla ben şimdi abişimle konuşup bütün parasını ödeyeceğim. Peki oyuncakçı sen sende sende de mi aynı şekilde yani oyuncakçı? Evet, onda da aynı şekilde olmuş. Abiş Ne yapmalıyız?
Efe, bu kız ne yapmış böyle ya?
Abiş valla şimdi ceplerine pamuk eller cebe abiş, paralarını öde. Peki toplam tutar ne kadar? Şimdi oyuncakçı abi yani sana fazla verelim. iki yüz lira sana verelim. Zaten orada hani çok oyuncağın yoktu, ben biliyorum oraları. Bakıyordum. Pastane bey siz de herhalde bir doksan T L falan da yani. Veya yüz T L mi bir pasta?
Evet, doksan T L'ydi.
Tamam tamam abi ver paralarını. Allah
Ulan ya yine benden çıkıyor para ya. Vallahi yeter ya.
Allah kusura bakmayın, biz gerçekten özür diliyoruz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Abiş İlayda orada.
Bam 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 yaparım beni delirtmesinler falan.
Harbiden. İlayda.
Efendim abiş.
Bunlar nereden çıktı?
Abiş bir tane hayırsever geldi. Dedi ki İlayda dedi, çok çatlısın dedi, çok güzelsin dedi. Sana bunları vereceğim dedi ve bana bunları verdi. Ne oldu ki?
Hain.
Allah Allah. O hayırsever neden bize gelmedi acaba hiç?
Abicim bilmiyorum yani, şimdi bana iftira mı atıyorsunuz ne ya? Gidip sizi konuşturabilirim adamla.
İlayda çok konuşma.
Lan bak. Hala görüyor musun Efe? Gözümüze baka baka yalan söylüyor.
Hala yalan söylüyorsun. Lan mahalleli toplanmış, evi önünü kıracaklar. Seni almaya çalışıyorlar. Gitmişler, gitmişsin milleti dolandırmışsın. Demişsin abim benim Kaan Style'la, abim benim Efe Berke. Hepsinin kaydı var. Polis kız Sinem yalan söylemez.
Kül, e, külliyen yalan efendim, öyle bir şey yapmam ben.
Polis.
Kaan abi sen bana inanıyor musun?
İnanmıyorum Efe. Çünkü o... Efe demişim bak, alışmışım. Orada beş tane kişi geldi bana seni şikayet etti.
Ya abi ne yapayım ama ya, cebime para mı verdin ya? Param yoktu, gittim aldım, ne yapayım?
Lan kızım, istedin mi benden para?
Abicim vere vere bir iki verdim, bu ne, bunlara ne yapayım?
Ya bir yirmi lira işte, yani ne yapayım sana, küçücük çocuksun, sana iki yüz lira mı vereyim, bin lira mı vereyim, ne istiyorsun?
Ya abiş ben ben gidiyorum yukarı. Ben bu kızla artık dayanamıyorum ya aynı evde oturmaya. Vallahi bak bavulumu toplayıp gideceğim diğer eve ya. Yemin ederim böyle bir şey yok ya.
Bu böyle olmaz, bu böyle olmaz. Seni artık, sana artık bir şeyler yapmamız lazım. Böyle duramazsın.
Evet arkadaşlar.
Yeter ya, yeter yeter.
Sus İlayda. Arkadaşlar sizce ne yapmalıyız? Diğer bu videonun yorumlarını yazın. Hadi bakalım. Video bitiriyoruz yani. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim açmayı, like yorum atmayı unutmayın. Abişim kanalı i butonunda. Hepinizi seviyoruz, hepiniz adamısınız. Görüşmek üzere ve bye.